Herkese merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Umarım keyfiniz yerindedir. Scum'da kaldığımız yerden devam. Şimdi mekandan çıktım abi. En son burada konaklamıştık. Güzel bir sabah vakti. Çok güzel abi ya. Bu oyunun sabah ve akşamları beni benden alıyor. Gerçekten çok güzel bir atmosferi oluyor ya. Mükemmel. Baksanıza abi şu denizin yansımasına falan, güneşin doğuşuna. Çok hoş, çok güzel. Tekneye doğru ilerliyorum. Artık bu adayı terk etme vakti geldi. Bildiğiniz gibi şu Z üç bölgesi, Z dört Z üç bölgesindeki adaları gezdik. Şu büyük adayı gezdik ve şu küçük adadaydık. Şimdi buradan çıkacağım. Tekneye doğru gidiyorum. Tekneyle arabaya, araba şurada bildiğiniz üzere. Ee, bilmeyenler varsa da araba şurada. Teknenin mazotu az. Yani bir yarım depo olması lazım. Muhtemelen bizim tam yol götürmeyecek. Öyle tahmin ediyorum. Bir şansımızı deneyeceğiz. Olmadı, e, yani benzin bitmeye yakın kıyıya bir yanaşacağım. Artık devamı yayan. Çünkü yapacak bir şey yok. <laughs> Şimdi şöyle bir tekneye doğru ben hızlı hızlı bir ilerleyeyim. Böyle yürüyerek gidiyorum. Daha sakin, daha güzel. Hava da güzel. Sessiz, sakin, huzurlu. Ada güzel, fena değil ama ada çok yamaç. Diklemesine bir ada. Yani düz bir yer olsa, ne bileyim biraz daha alçak bir yer olsa daha güzel olurdu sanki ama bilemiyorum yani. Bir düşünülür. Tekne nerede bu arada? Hızlı hızlı bir tekneyi bulalım abi. Aha, tekneyi bulduk. Tamam, tekne burada. Teknemiz burada abi. Bu arada videoları beğenip yorumlamayı unutmayalım arkadaşlar. Abone olmadan izleyen izleyicilerim de abone olup bana destek olmasını çok istiyorum. Çok sevinirim. Motivasyon amaçlı devam etmemiz için bu tarz şeylere ihtiyacımız var biliyorsunuz ki. Diyorum ve şuradan biraz koşalım abi. Tekneyi bir alalım, uzayalım. Teknemizin mazotu az. Muhtemelen bizi yolda bırakacak. Bakalım ne kadar gidebileceğiz. Şöyle bir atlayalım içine. Gördüğünüz gibi yarım depo. Tam yarım depo. Yani bizi götürür mü bilmiyorum. Ben ufak ufak yola çıkıyorum. Gidebildiğim yere kadar bakalım. Şöyle arabaya doğru bir yanaşabilirsem. Neyse şöyle bir yol alalım biz. Yaklaşınca tekrardan birlikteyiz. Yani hiç beklemiyordum ama gerçekten yarım depoyla beni buraya kadar getirdi. Buradan buraya kadar gelebildik abi. Hatta içinde daha da var mazot. Yani ben hiç gelebileceğimi zannetmiyordum ama getirdi abi. Helal olsun. Demek ki tekneler düşündüğümüz kadar yakmıyormuş. Şöyle hemen bunu buraya bırakalım. Buna elveda diyoruz abi. Bu artık görevini gördü. Bu tekneye elveda diyoruz. Yani. Güzel görev gördü ya. Gerçekten işimizi gördü. Yani ne kadar spawn etsek de, yani mecbur kalsak da sonuç olarak görevini yaptı abi. Bizi buraya kadar da getirdi. Evet, şimdi arabamızı atlayalım. Arabamız neyse ki kaybolmamış. Başına bir iş gelmemiş. Sağlam bir şekilde burada duruyor. Tamam. Buradan şimdi rotamız. Direkt buradan çıkıyorum. Bu yolu takip ediyorum. Trader abi. Şu üstümüzü başımızı komple bir temizleyelim diyorum. Base'e öyle dönelim diyorum. Ne var ne yok satalım. Ondan sonra işimize bakalım abi. Trader'ın orada görüşürüz.
Evet, yine aynı benzinliğe geldim. Hazır buraya gelmişken şuradan bir benzin alalım. Etrafta temiz görünüyor. Herhangi bir sıkıntı yok gibi. Şurada hemen duralım. Sıkıntı yok değil mi bu arada? Bir şaka yapmayın da bir sesler gelmeye başladı. Bir dakika. Çözeceğiz. Çözeceğiz. Şu içeride de bak, orada bir bug mı var? Ne var? Dışarı çıkabiliyor bunlar. İçeride olduğuna şey yapmayalım yani. Emin olmayalım. Hadi güle güle. Şuralara hemen bir kolaçan edelim. Ne varmış? Geç abi. Önemli bir şey yok. Şu alkol şişesini alalım da bundan dezenfekte yapılıyor mu acaba ya? Hepsiyle oluyor mu acaba? Neyse. Deneriz onu sonra. Tamam, burada başka bir şey yok. Direkt benzinimizi alıp yola devam edelim abi. Şu şuraya da bakacağım. Oo, ok var. Alalım abi. Bunu da alalım. Meyve sebze her zaman önceliğimiz. Parayı alalım. Çok güzel. Buradan alacağım benzinin parası çıktı gibi. Teyip var. Muşta var falan var filan var. Bizim ihtiyacımız yok böyle şeylere. İçecekler varsa alırız ama. Ver bakalım. Tamam, çıkabiliriz. Şuradan hemen bir mazotu dolduralım. üç yüz seksen yedi oyun parası maşallah. Evet, buranın benzinliği de çok iyi. Bu arada bizim bidonlarımız ne durumda? Bidonlarımızın hepsi doluydu. Yanlış hatırlamıyorsam. Evet, hepsi dolu. Tamam. Arabayı da fullledik. Yola devam edebiliriz. Trader'a az bir yolum kaldı. Orada görüşürüz. Evet, Trader'a yaklaştık şu anda. Bir de geçenlerde bir arkadaş şey yazmış. Ya işte abi sen bu kadar yolu arabayla gezmezsin falan, işte o haritayı boylu boyunca geziyorsun falan. Bence fast travel yapıyorsundur falan gibi bir şey yazmış. Şimdi şöyle bir şey, tamam, bir koordinat yazıp e, haritanın bazı yerlerine ışınlanma olayı mevcut. Tamam, onu biliyorum ama emin ol ki arabayla ışınlanılıyor mu onu bilmiyorum. Öyle bir şey var mı? Hiç denemedim yani, hiç. Bilmediğim şeyi de yapmak istemem yani açıkçası. Ee, o yüzden onu bir bilgilendireyim. O arkadaş da eğer bu videoyu izliyorsa, öyle bir şey varsa, ışınlanma olayı varsa arabayla birlikte, yani hiç yapmadım, denemedim de. Bilgin olsun kardeşim. Evet, Trader'a geldik. Şimdi direkt Armory'yi bir dalalım. Şöyle şurada bir ineceğim abi. Dur lan, sakin ol. Bu arada teknenin içinde de bir şeyler vardı da önemli değil abi. Çok önemli değil. Teknenin içindekileri almadım ben. Yolda aklıma geldi. Ama çok önemli bir şey yoktu teknenin içinde. O yüzden pek umursamıyorum. Şuradan biraz bir şeyler atıştıralım. Karakteri bol bol yedirip içirmeye çalışıyorum abi. Çünkü ne kadar çok dengesiz beslenirse karakter o kadar çok acıkıp susuyor. O yüzden biraz dengeli tutmak lazım. Sürekli yedirip içirmek lazım. Tabii kilo aldırmadan. Şimdi şöyle bir bakalım. Şöyle bir üstümüzdekileri şuraya boşaltsak da kafamız bir rahat olsa.
Şunları bir koyalım şöyle. Tamam, bunlar kalacak. Şunun, e, şu mermi kalacak. Pompalı gidiyor. Bu kalıyor. Şu gidenleri şöyle sağa alalım. Bunlar solda kalsın. Mermilerimiz kalıyor. Şurada şöyle koyalım. Bunlar kalıyor. Burası kalıyor. Şu kalıyor. Bu kalıyor. Şunları bir satacağız. Başka aşağıda bir şey var mı? Tamam, aşağıdakiler bize ait. Şunları satacağız. Kasamızı çıkartalım. Ticaret kasamızı. Şimdi buradan ne satabiliriz? Ee, şöyle acaba şeyleri satsak mı? Ee, ne derler? Ha, şu oku alayım bu arada. Arabanın içine. Evet. Okları arabanın içine alalım. Okları satmayalım abi. Okçuluk yaparız ya. Şimdi şunları bir alalım. Bunlar satılacak eşyalar. Şu küçüklerden bir kurtulalım. Ee, çok parazit yapmasınlar abi. Şunları satabiliyor muyuzdur? Buraya satılır. Niye satılmasın? Şunları bir koyalım. Ee, evet. Şunlar da kalsın ya. Kullanırız abi. Şunları koyalım. Paltolonu şöyle dur bakayım. Şunları bir satalım da. Bir kafamız bir rahatlasın abi. Para versin ya da vermesin. Yani sınırı aşsam da ufak tefek şeyleri satacağım.
Trigger. That thing registered.
Şunları hemen bir işaretleyelim.
Kidding. Nobody cares.
Açacağı da almışım ya yanlışlıkla. Neyse. Tamam, ne yapıyor? Güzel, ver. Ver oğlum, paraları nereye koyuyorsun sen? Bir yerlere koyuyorsun ama hadi hayırlısı. Tamam. Vermiştir, eklemiştir zaten. Sıkıntı yok. Şimdi şunları da bir şöyle yukarı alalım. Kafamız karışmasın. Oğlum senin yine mi çişin geldi lan? Vallahi çişi gelmiş ya. Sürekli çişi geliyor bunun. Kanka dükkanda biraz işedim, kusura bakma, yerler metal diye yani. Halı malı da koymuşsun ama bir su dökersin sen buraya ya. Temizlersin. Evet, şimdi şuradan ticaret kasamızı yine açalım. Şunları bir gönderelim abi artık. Bunlar bir gitsin. Ee, burada şu silahı gönderelim. Sopa, kal sopa kalsın mı ya? Bizim sopamız vardı zaten. Bunu da gönderelim eğer satılıyorsa. Başka burada verecek ne var? Ha, şu silahı vereceğim. Şunu elimize alalım. Şunlar kalsın. Ee, bunlar buraya satılmıyor zaten. Çantalar şimdilik durabilir. Tamam. Heh, şunu da verelim. Okey. Şunları da satalım. Biraz kafamız rahatlasın abi.
What's up? If your guns come on, that thing registered.
Sen şunları da alıver. Sana zahmet.
Kidding. Nobody cares.
Ondan sonra şu elimdekini de al. Oo, çok güzel para ediyor abi. Ver. Şimdi evet, güzel paramız yine birikti. Şuraya da ekliyor abi. Şurada da bir on bin var. Tamam, güzel bir satış oldu ya. Beğendim bunu. Bakayım. Biraz daha bir, bir küçük daha parası var. Yok değil.
Şunu şuraya ekleyelim, karışmasınlar. Bir bakayım, tekrar bir göz gezdireyim bakalım veril-, verilecek bir şey var mı? Hadi şunları da verelim ya. Fazla fazla var zaten. Oklar kalıyor. Aynen, bunlar fazla fazla var zaten. Şunları da verelim. Başka buradan verilecek bir şey yok. Tamam. Kasamızda verilecek bir şey var mı? Bunlar kalıyor. Şunlar araba parçası. Aşağıda arabanın içinde bir kapı var. Onu vereceğiz. Şu uranyumlar kalsın şimdi. Bunlar şey, e, bizim güvencemiz olsun. E, başka başka. Tamam, başka bir şey vermeye gerek yok. Şunları da satalım. Ondan sonra mekaniğe bir geçelim.
What's up? Guns, can that thing register?
Kanka seninle bu aralar güzel ticaret yapıyoruz. Bak bu hoşuma gidiyor.
Kidding. Nobody cares.
Sen şunları da bir alıver. Tamam. Seninle daha işim kalmadı. Başka da vereceğim bir şey yok sana. Görüşürüz.
Stay safe.
Şimdi şunu alalım buradan. Hemen bir mekaniğe geçelim. Nerede bizim mekanikçimiz? Hemen şurada. Oraya da bir yanaşalım. Şu arabanın böyle arkasına falan motor takılabilseydi bir satın alma yoluna giderdim ama işte nasıl götüreceğiz ki? Götüremiyoruz. Şöyle üstüne tavanına koyabilseydik, arkasına takabilseydik, ne bileyim bir şey yapabilseydik. Arabaların birbirleriyle ya da araçların birbirleriyle etkişi, etkileşimi olsa güzel olurdu.
So, stay safe, friend.
Şimdi sana vereceğim... Bir dakika abi, hiçbir şey almadan geldim buraya. Olmaz ki. Şunu bir eline al. Sonra şu kasamızı bir çıkartalım. Kasamız nerede ya? Heh. Arabanın hasarı var bu arada. Arabayı da bir tamir edelim. Şunu al. Bu bunu alıyor muydu ya? Hiç sanmıyorum ama bir deneyelim yine. Kaskları alabilir. Şu kaskları bir deneyelim. Şu ikisini. Şunlar kalsın. Çantalar kalıyor. Bu bunu da bu şey almıyordu. Armory almıyordu galiba. Şunu da bir bakacağız. Şu elimizdeki parçaları hemen buna satalım.
Hi. If you want me to buy that, you better give me good price.
Bu kaskları almıyormuş, tamam. Ama şunu, aa bu güzel para ediyormuş bu arada ya. Bu kadar para etmiyordu ki bu. Sanki. Uçak tamir kiti. Allah Allah. Bunları bir verelim. Tamam, ekledi. Bunları burası almıyor. Kapıyı vereceğiz. Kapı da para etmiyor. Neyse. Tamam, paramızı ekledi. Güzel. İyi alışveriş.
Yeah.
Başka neyimiz var?
Başka verecek bir şey de kaçırmak istemiyorum. Şu aküyü verelim gitsin ya. Çok para etmez ama.
No loitering. Prices are not negotiable.
Şunu da alsana zahmet. Çok para et. Bir dakika bir dakika dur.
If you want me to buy that, you better give me good price.
Tamam. Güle güle.
Yeah, yes, later.
Şunu hemen arabaya atalım. Bu nerede, yakın mı ya? Arabayı çalıştırmaya gerek var mı? Neyse. Atla arabaya abi. Şu arabaların rengiyle falan bir oynayabilsek güzel olmaz mıydı ya? Şöyle boyama moyama şekli. Böyle hırçın modifiyeler falan. Sanki güzel olurdu ama neyse. Şimdi neredeymiş? Tamam, burayı gösteriyor. Heh, karşı taraf. Burada ıvırı zıvırı satabiliriz artık. Şunu bir çıkartalım yine. Arabadan inene kadar var ya, yemin ediyorum arabadan çok geçiniyor ya. Şunu alalım. Şurayı bir düzenleyelim hemen. Ticaret kasamız şu an temizlendi gibi hemen hemen. Gereksiz bütün eşyaları sattık. Şunlar kalsın, bunları kullanacağız. Şu da kalsın şimdilik. Hatta ne kadar para ediyormuş bir bakalım. Onunla ilgili de bir fikrimiz olur.
Welcome, welcome. Feel free to...
Hoş bulduk.
Let's see what you have.
Evet tamam. Bu çok para etmiyormuş. Ama bunu, bunu kim alıyor oğlum ya? Bunu da sana satacağım. Ha, şunu vermiyorum pardon. Bunları al. Tamam, al gitsin. Orada uyardı beni, ben bunu satın almıyorum diye. Biz verdik. Neyse, sıkıntı yok. Tamam, seninle de işim yok şu anda.
Make sure to stop by again.
Güzel, paralarımız eklendi abi. Yine burada güzel bir para kopardık. Şunu hemen tekrardan ticaret kasamıza koyalım. Arabanın içinde herhangi satılacak başka bir şey yok. Bizim krikomuz bu arada fazladan var mıydı? Herhalde vardı. Ben bir de şu arabayı tamir edeyim. Bu şekilde tamir ediliyor muydu? Ediliyormuş. Güzel. Tamam, bakalım. Güzel abi. Mazotumuz da iyi durumda. Arabanın hasarı da iyi durumda. Şunu atalım tekrardan arabaya. Kontrol ediyorum abi sürekli. Çünkü bazen saçma sapan şeyler olabiliyor. Bu sandığı dışarıda bırakır falan. Aman abi. Tamam. Burayla işimiz bitti. Her şeyimizi sattık. Üstümüzde güzel para var. Bankamızda güzel para var. Evde güzel para var. O zaman burayla işimiz bittiğine göre alacağımız da bir şey yok. Hemen buradan çıkıyorum. Biraz uzun bir yolum var. Bu arada drop düşmüş. Ben o drop'a giderim. Şuradan bir çıkalım hemen. Hazır drop düşmüş. Gitmemek olmaz. Bu arada tersten mi çıktık? Evet, biraz ters oldu. Aman abi aman, yavaş yavaş yavaş. Drop'a gideceğiz diye başımıza iş almayalım şimdi durup dururken. Şu yolu takip etsek karşımıza çıkar.
Aha dumanlı gördüm, dumanlı. Nerede lan? Şimdi buradaydın. Heh. Onu hiç fark etmedim. O yeni düşmüştür umarım. Oo, tam da böyle şeye düşmüş. İkinci Dünya Bankı'nın oraya. Burada zombiler olabilir. Ses yaparsak fazla gelirler. Ha tamam, bu yeni. Bu daha bebe. Maymuncuğumuz da bir tane varmış ya. Maymuncuk açmamız lazım. Al işte. Ya alıyorum ya. Hemen dönüp satarız abi. Al hadi al. Biraz da büyük çene ama neyse. Şuradan hemen bir maymuncuk çıkartalım. Evet devam. Bu benim şansımdan mıdır nedir? Böyle hiç güzel güzel droplar çıkmıyor bana ya. Baksana abi. Yapma gözünü seveyim, bana güzel şeyler ver. Bak mayın çıkacak şimdi eminim. Ha, tornavida çıktı. Güzel ver. Dolduralım. Levyeyi almıyorum. Aç artık. Heh işte şöyle ya. Bana güzel şeyler ver abi. Şunu bir yere bırak. Hemen sattım seni. Ver abi. Oğlum dur lan, onu takmayacaktın. Heh şöyle yap. Şöyle şöyle. Çok güzel abi. Tam istediğimiz şeyler. Oo, çok da güzel mermi verdi biliyor musunuz? beş elli altı. Zırh delici ve e, izli mermi. Güzel abi. V H S iki. V H S ikiyi satabiliriz. Zaten var. Tamam. Şunları da açalım. Oo, silah tamiri. Güzel. Bu hoşuma gitti. Şunu hemen alalım. İyi, o kadar da kötü değilmiş ya. Yakınıyordum biraz ama. Ne var burada? Yapı malzemeleri falan filan. Para eder mi? Gidince göreceğiz. Bir dakika abi, üstüm başım çok kalabalık oldu ya. Şurada işte üçlü olduğu için biraz bozuyor burayı. Bunları bir yere bırakalım. Tamam. Şunları da bir alalım abi. Bunlar lazım olur. Şunu elimize alsak. Hemen şurada arabaya bir düzen yapalım. Şunu koy. Şunu eline al. Şeye gerek yok. Eldivene gerek yok abi. Eldiveni ne yapacağız götürüp satıp? Şunu alalım. Tamam. Başka bir şey var mı bakmadığımız? Her şeye baktık. Okey. Kapat abi kapıyı.
Hemen buradan. Bu arada silah satamayacağız çünkü o trader'ı zaten söğüşledik. Parası yok garibimin. Şöyle hemen hızlı hızlı bir trader'a döneyim ben. Evet, burası alıyordur abi bunları herhalde. Yanlış tahmin etmiyorsam. Bir inelim hemen. Şu yapı malzemelerini satacağız buraya. Şimdi nasıl bir şey yapalım? Şunu bir atalım arabaya. Şu kasamızı bir çıkartalım. Silah koyalım. Başka şunlar bir kalsın. Tamam, buralar kalıyor. Bunlar bizde. Ee, şu satılabilir de şimdilik şöyle koyalım. Şunlar gidici. Şunu elimize alalım. Bunu da buraya koyalım. Gel bakalım. Bak sana yeni taptaze aletler getirdim.
Welcome, welcome.
Ona göre.
Feel free to browse around.
Şunu al.
Let's see what you have.
Bir de şunu al. Çok temiz para abi. Tertemiz. Çok güzel. Çok güzel. Acayip bereketli geldi burası. Başka bir şeyimiz yok. Tekrar bir her şeyimizi gözden geçirelim.
Make sure to stop by again.
Bir şey unutmayalım. Tamam, bunlar böyle kalabilir. Şunu şöyle koyalım. Silahı şöyle koyalım. Şunu şöyle koyalım. Tamam, burası zaten tertemiz gördüğünüz gibi. Ticaret kasamızı neredeyse hepsini sattık. Şunu arabaya atalım. Üstümüz başımız böyle. Tamam, eve gidince bir düzen çekeceğiz. Bunu tabii satmıyorum. Bu bende kalıyor. Ha şu. Bir dakika. Şunu da satalım abi.
Welcome, welcome.
Ya bir sus be oğlum.
Here's what I've got. Let's see what you have.
Papağan gibi aynı şeyi söyleyip duruyorsun. Şunu da al. Hadi eyvallah. Başka bir şey de yok. Çok güzel. Şunu da al. Başka başka. Çok tornavidam var ya. Tornavidaları yollasam mı acaba? Neyse kalsınlar. Bunu da al. Hadi güle güle. Kendine iyi bak.
Make sure to stop by again.
Tamam. Bu iş bu kadar abi. Çok güzel bir satış yaptık. Hemen hemen her şeyi temizledik. Çok güzel oldu. Şöyle şimdi çıkışı bir bulalım. Çıkış şurada. Tamam. Ben şimdi buradan şöyle bir geri alayım yolun başına. Ben şimdi buradan direkt base'e abi. Base'den başka zaten direkt base'e gideceğim. Başka yapacağım hiçbir şey yok. Bu bölüm bu kadarlık olsun arkadaşlar. Bu bölümü biraz kısa tutayım. Çünkü midemde hafif bir rahatsızlık var. O yüzden böyle biraz kısa oldu. Anlayışınıza sığınıyorum. Zaten telafi ederiz. Scum videoları gelmeye devam edecek. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup beğenip bir de yorum atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Şimdilik hoşça kalın.